Bir önceki dersimizde kelime ekleme işlemlerini yapmıştık. Bu dersimizde ise indeks sayfasını oluşturup veri tabanına eklemiş olduğumuz kelimelerin listesini göstereceğiz. Bunun için controller'ımıza geliyorum. Burada bir tane index action result'ımız vardı. Bu index action result'ın içerisine veri tabanımızdaki kelimelerin listesini çekeceğiz ve return view diyerek index sayfasına göndereceğiz. Bizim bir tane db değişkenimiz vardı. Bunun içerisinden kelimeler tablomuzdaki verilerin listesini toList olarak çekiyorum. Ve bunu bir değişkene atacağım. Buna da kelimeler diyorum. Artık bizim veri tabanımızdaki kelimeler tablosunun içerisindeki tüm veriler kelimeler değişkenine atamış olduk. Bunu da return view kelimeler diyerek index sayfasına göndereceğiz. Şimdi sayfamızı oluşturalım. Index'e sağ tıklayıp add view diyorum. Yine layout sayfamızdan bir tane index view türetiyorum. Sayfamız oluştu. Burada yine bir tane model tanımlayacağız. Bizim modelimiz neydi? Yine kelime class'ımızı kullanacağız. Sözlük uygulaması nokta entity nokta entities içerisindeki kelime. Ancak burada bir farklılık var. Biz bu şekilde yaparsak buraya sadece tek bir kayıt alabiliriz. Ancak bizim veri tabanımızda kelimelerimiz birden fazla olabilir. Bu nedenle bu modeli list olarak tanımlayacağım. Şu şekilde list diyorum ve küçüktür büyüktür işaretleri içerisine entity'mizi tanımlamış olduk. Artık kelimelerimizin tüm listesi modelimizin içerisine aktarılmış oldu. Buraya kelimeler diyorum. Bir de kelimelerin listesini göstereceğimiz bir tablo oluşturacağım. Buna table class'ını atıyorum. İçerisine de bir tane tr ve başlıklarımızı tutacağımız th'mizi oluşturuyorum.
İlkini İngilizce kelimelerimizi yazdıralım. Daha sonra da Türkçe kelime karşılığını yazdıralım. Daha sonra burada bizim modelimizin içerisindeki tüm kelimelerin listesini yazdırmamız gerekiyor. Bunun için bir tane for each oluşturacağım. Tab tab diyerek for each'i oluşturuyorum. Buraya kelime değişkenini olarak tanımladım. Peki hangi yapıda dönecek? Bizim modelimizin içerisindeki tüm kayıtları döndüreceğiz. Buradaki nokta, biz sayfamıza modeli tanımlarken küçük harfle tanımlıyoruz. Ancak sayfanın içerisinde modelimizi kullanırken büyük M harfiyle modelimizi tanımlıyoruz. Buna dikkat edelim. Daha sonra buraya bir tane tr oluşturacağım. Ve bunun içerisinde de kolonlarımı oluşturuyorum. Buraya neyi yazdıracağız? Kelimenin içerisindeki İngilizce kelimeyi yazdırmış olduk. Aynısını Türkçe kelime için yaptıralım. Et kelime nokta Türkçe diyorum. Bunu da oluşturduk. Şimdi sayfamızı yine sağ tıklayıp View in Browser'da çalıştırıyorum. Evet, sayfamız ve kelimelerimiz geldi. Veritabanına biz bir önceki dersimizde bir tane kelime eklemiştik. O da buraya listelendi. Şimdi birkaç tane daha kelime ekleme işlemi yapalım. Ben bunun için buraya bir tane kelime eklemek için, ekleme sayfasına gitmek için link koyacağım. Index sayfasına geliyorum. Şurada kelimelerin altına bir tane çizgi oluşturalım. Ve buraya a href link tanımlıyoruz. Linkimiz nereye gidecek? Kelime controller'ın içerisindeki ekle action result'ına gidecek. Buna bir tane class veriyorum. O da btn, yine btn primary diyorum. Mavi bir tane buton oluşturalım. Yeni kelime ekle olsun. Bunu kaydedip sayfamızı yeniliyorum.
Butonumuz buraya geldi. Buna tıkladığımız anda ekleme sayfasına gideceğiz. Ve burada yine birkaç tane kelime ekleyelim. Kelimelerimiz kullandığımız ifadelerle olsun. Mesela solution. Solution çözüm demek. Bunu ekliyorum. Ve solution kelimesi eklendi. Ve buraya da mesajımız geldi. Yeni bir tane ekleyelim. View diyorum. View de görünüm demek. Bunu ekledim. View kelimesi eklendi dedi. Bir tane de empty ekliyorum. Bu da boş demek. Bunu da ekledim. Kelimelerimiz eklenip Index sayfasında görüntüleme işleminde yapmış olduk.